Arkadaşlar merhabalar, web derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü ilk konumuz sorgular. Sorgulardan daha önce bahsetmiştik bildiğiniz üzere fakat nasıl kullanılacağını daha sonra değineceğimizi söylemiştim. Öncelikle ilk sorgumuz if else sorgusu. If else sorgusunun kullanımı şu şekilde. If'i yazıp içe, yanına bir parantez açıyoruz ve bu parantez bizim aslında sorguyu yazacağımız kısım. Örneğin ben buraya sadece true yazıyorum ki çalışsın. Daha sonrasında eğer tek satırlık bir şey yazdırmak istiyorsak, örneğin demo nokta inner text eşittir bu değer true yazdırmak istersem gördüğünüz gibi yazdırabilirim. Birden fazla işlem yapmak istiyorsam buraya bir süslü parantez açmam gerekiyor ve bunun içerisine benim yazmam gerekiyor. Ee, birinci demo nokta inner text eşittir yazı değişti gibi kullanırsam gördüğünüz gibi birden fazla yazdırabiliyorum. Eğer süslü parantezleri koymazsam hala değişiyor fakat if'e bağlı olmadan değişiyor. Yani false olsa da gördüğünüz gibi yazı değişti oluyor. Şimdi if'in devamında bir de else bulunmakta. If bu parantezlerin içindeki sorgu doğruysa, yani örneğin on büyükse on beşten, ki şu anda else çalışacak. Fakat on büyüktür yedi dediğimde de gördüğünüz gibi yazı değişti oldu. Ben bunu hatta şöyle yazayım. Şu şekilde kullanalım. Else ise bu sorgu true dönmezse, yani on beşe tekrardan dönecek olursam ve bunun için false yapacak olursam gördüğünüz gibi if sorgusu yapıldı ve baktı ki burası false. O zaman else'i çalıştırdı. Bunlara ek olarak bir de ara sorgularımız bulunmakta. Bu da else if oluyor. Aynı şekilde buna da bir sorgu yazmamız gerekiyor. Örneğin bir let x eşittir yirmi diyorum ve bu benim bir değerim olsun. X büyük mü? Örneğin seksenden veya x küçük mü elliden diyorum. Ve yanlarına da bu değerleri yazdırayım. X seksenden büyük, x elliden küçük.
X elliden büyük seksenden küçük diyorum. Bu şekilde çalıştıracak olursam gördüğünüz gibi şu anda if else çalıştı ve x elliden küçük dedi. Ben bunu doksan diyecek olursam seksenden büyük dedi. Fakat ara bir değer koyacak olursam elliden büyük seksenden küçük demiş oldu. If ve else sorgularımız bu şekilde. Şimdi bir diğer sorgumuza bakalım. Bu da switch sorgusu. Buna da switch yazıyoruz. Yanına parantezlerimizi koyup içerisine sorgulayacağımız değeri yazıyoruz. Bu direkt değişken oluyor sadece bir tane. Daha sonrasında da süslü parantezlerimizi açıyoruz. Şimdi içeriye switch sorgusu şu şekilde çalışır. Case der, eşitlik belirtiriz. Örneğin bir mi? Sonrasında iki nokta koyar, işlemleri yazarız. İşte bir ise demo nokta inner text eşittir x eşittir bir yazsın. Daha sonrasında bu sorguyu bitirmek adına break yazarız. Ve ikinci sorgumuza geçeriz. Case iki mi? Bu bir iki bu arada x'in değeri olan bir iki. Yani burada da yazdığım şekilde. Tekrardan bunu aşağıya geçiriyorum. Eğer x bir ise case bir, x iki ise case iki. Eğer bu ikisinden birisi değilse de default değeri çalışacak. Bu da x bire eşit değil ve x eşit değil iki diyelim buna da. Gördüğünüz gibi bir ve ikiye eşit değil x. Eğer x bir yapacak olursam x bir, x iki iki yapacak olursam x eşittir iki çalıştı gördüğünüz üzere. Bu switch case'i şu durumlarda kullanabiliriz arkadaşlar. Bizim değişkenimizin alacağı değerler belliyse, örneğin user rolü atadığımı düşünün, kullanıcı rolü ve kullanıcı rolleri belli olacak. İşte atıyorum admin var, yazar var ve kullanıcı var. Ve ben buna göre bir işlem yapacaksam if else yerine switch case kullanırım ki switch case if else'e göre bu tarz belirli durumlarda daha performanslı şekilde çalışır. Switch case'in olayı da aslına bakarsanız birazcık bu. Ve kullanım bu şekilde. Şimdi sorgularımız bu şekildeydi. Şimdi bir de döngülerimize bakalım. İlk döngümüz for döngüsü. Öncesinde ben bir array açıyorum. Tekrardan my array diyeyim bir önceki ders gibi ve içerisine elma, kivi, muz ve kiraz gibi meyveler atadım. Şimdi döngülerimize gelecek olursak for döngüsüne bakalım öncelikle. Bir for yazıyoruz. Tekrardan parantezlerimizi açıyoruz ve köşeli parantezlerimizi koyuyoruz. Bu da aynı şekilde köşeli parantezleri birden fazla işlem yapacaksak koymamız gerekiyor. Yani tek işlem için köşeli parantez koymamıza gerek yok. Yanına yazabiliriz. Şimdi ben birden fazla işlem yaptığımızı varsayarak devam edeceğim. Çünkü daha okunaklı oluyor bu şekilde.
For'un içerisinde bizim üç tane farklı alanımız bulunmakta aslında bakarsanız. Birinci alanımız değişken atadığımız alan ki biz buna genelde i deriz. Daha sonrasında bunların yanına noktalı virgülle birinci alanımızı bitirdiğimizi söylüyoruz. İkinci alana geçtiğimizde bizden bir sorgu istiyor. Ben şu anda i küçükse diyorum, örneğin myArray nokta length diyorum. Üçüncü alan ise bu sorgudan, işlemden sonrasında ne yapacağı. I'yi bir arttırıyorum örneğin. Bu şekilde yaptığımda gördüğünüz gibi let i eşittir sıfır dendi. I sıfır olarak atandı başlangıçta. I'yi sorguladı. myArray nokta length'imden daha küçük mü? Evet. O halde işlemi yapıp daha sonrasında da i'yi bir arttırmış oldum. Buraya istediğiniz işlemleri birden fazla şekilde de yazabilirsiniz virgül koyarak. Ya da istediğiniz atamaları bir virgül koyarak yapabilirsiniz tekrardan. Şimdi içeriye gelecek olursak, diyeyim ki buna da let e, inner text eşittir. Şu anda bu şekilde kalsın. Hatta inner H T M L olsun, bu daha mantıklı olur. Buraya diyorum ki ben şu anda inner H T M L artı eşit my array içerisinde i. I şu anda gördüğünüz gibi sıfırdan başladı. bir, iki, üç şeklinde gidecek. Daha sonrasında dörtte myArray nokta length dört olduğu için i küçüktür myArray nokta length çalışmayacak ve döngüden çıkacak. Hatta şunu şu şekilde yapsam daha mantıklı olacak. Bunları bu şekilde çeviriyorum ve sonuna da bir tane B R etiketi koyuyorum ki bir alt satıra geçsin. Bunların en sonunda da demo nokta demo nokta inner H T M L eşittir benim inner H T M L stringim olsun diyorum. Ve gördüğünüz gibi alt alta bütün elemanlarımı yazdırmış oldum. Aşağı inmesinin sebebi B R etiketi bildiğiniz üzere. For bu şekilde. Fakat buradaki atamları yapmak zorunda değilsiniz. Örneğin let i'yi dışarıda da atayabilirdim ben. Veya arttırmayı burada yapmak zorunda değilsiniz. İçeride de yapabilirdim. I artı artı diyecek olursam. Gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmedi. Buradaki alanları sadece nokta virgülle kapattığınızı belirtmeniz yeterli. Gördüğünüz gibi hala üç alanım var. Fakat iki tanesi boş, kullanılmadı. Fakat tabii ki de bu alanları kullanmayacaksanız for kullanmamızın çok da bir mantığı yok. Bunun için de while'ı göreceğiz biraz ileride. Öncelikle for in'i göstermek istiyorum. For in de şu şekilde. Bunun içerisini komple siliyorum. For in ve of aslına bakarsanız döngü ve objelerde kullanılır. For in şu şekilde kullanılıyor. Let x in my array diyecek olursam şu anda x bizim array'imizdeki elemanların value'larını alıyor. Yani sıfır, bir, iki, üç şeklinde. Eğer bu obje olursa da key değerlerini alıyor. Örneğin isim, soyisim gibi. Bu x'i de şu şekilde kullanacağız. MyArray'in içindeki x diyecek olursam gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmeden yazdırabildim. Bütün array döndü ve içerisindeki x'leri, value'larını atadı. Daha sonra kullanıp bir sonrakine geçti. Of içinde value'larını alır bu sefer de. Yani ben x'i direkt yazdırırsam gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmedi. Çünkü x'in değeri artık myArray'in içindeki elemanların değerlerine eşit. Yani elma, kivi, muz ve kiraz oluyor sırasıyla x. For in ve for of da bu şekilde. Bir sonraki döngümüze geçecek olursak for each döngüsü. Fakat bunu kullanmak için bir fonksiyona ihtiyacımız var. Bu sebeple ben fonksiyon açıyorum. Ve içine de for each function diyeyim. Kendiniz bir isim veriyorsunuz. Fonksiyon üç tane parametre alır. Fakat bunların hangisini kullanacağız tabii ki de size kalmış. İlk parametremiz value, ikinci parametremiz index ve üçüncü parametremiz array'in tam kendisi. Bunu kullanırken de az önceki işlemin aynısını yapalım. Yine ekrana bu şekilde alt alta yazdıralım. Şimdi inner H T M L artı eşit diyorum ve myArray içerisindeki indeksi kullanarak bunu yapabilirim. Veya direkt value'ya eşitleyebilirim. Ya da array içerisindeki indeksi kullanabilirim. Ben bunları şimdi üçünü de ayrı ayrı kullanarak göstereceğim. Fakat for each'i öncelikle yazmamız gerekiyor. MyArray nokta for each diyecek olursam gördüğünüz gibi for each direkt bir array'e veya objeye bağlı olmak zorunda. For each diyecek olursam ve içerisinde bir fonksiyon belirtiyorum. Bu da for each function benim. Buraya bu arada parantez koymuyoruz. Çünkü parantezin içerisine direkt olarak kendisi bir parametre göndereceği için bu fonksiyon, biz ayrıca bir parantez koymuyoruz. Burada gördüğünüz gibi burada indeksi kullandığımda ben hepsini yazdırmış oldum. Ama buraya bir şunu şöyle yapalım. Bir alt satıra geçirelim bu şekilde. Gördüğünüz gibi aynı görüntüyü aldım. Bunun yerine value kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde görüntü alırız. Hatta Şu şekilde index iki nokta value şeklinde sıfırıncı elma, birinci kivi, ikinci muz, üçüncü kiraz şeklinde yazdırabilirsiniz. Veya dediğim gibi burada direkt array'i de aldığınız için hangi array'den bu for each'in çağrıldığını tam olarak bilmiyorsanız array içindeki indeksi kullanarak da değerleri alabilirsiniz. For each de bu şekildeydi. Şimdi bir sonraki döngümüze geçiyorum. While döngüsü. While döngüsü yine aynı şekilde while yazar ve parantez açar kapatırsınız. Daha sonrasında süslü parantezler içerisinde yapacağımız işlemi yazarız. While döngüsü parantezler içinde sadece bir sorgu alır. Örneğin dışarıya bir i açıyorum, eşittir sıfır diyorum ve i küçük eşit beş diyorum örneğin. İçeride de inner H T M L artı eşit deyip bunları yan yana yazdırayım. I boşluk şeklinde veya virgül diyelim. Bu şekilde yaptığımda ben eğer kaydedersem sayfa sonsuz bir döngüye girecek. Çünkü gördüğünüz gibi i'yi hiçbir yerde arttırmadık. While döngüsünde sonsuz döngüye girmemek için içeride bu sorguyu güncellemeniz gerekiyor. Yani i artı artı dersem örneğin sıfırdan dörde kadar yazdırdım gördüğünüz üzere. Eşit diyecek olursam da beşe kadar yazdırmış oldum. Fakat bunu koymazsam sonsuz bir döngüye girecek. Ben şimdi bunu tekrardan kapatayım ki hatta sonsuz döngüye girdiği için tekrardan açmam gerekiyor server'da. Bu şekilde. While'da buna dikkat etmeniz gerekiyor gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, dersimiz bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.